Bilge bir kral, bir gün adamlarına yolun ortasına büyük bir kaya parçası yerleştirmelerini emretti. Kral, ardından oğullarını yanına alarak bir gözetleme kulesinin tepesine çıktı. Buradan birilerinin bu engeli kaldırıp kaldırmayacağını görmek için sabırla beklediler. Yolda ilk geçenler kralın zengin ve soylu saray mensuplarıydı. Kayayı gören saray mensupları yolların bakımsız bırakıldığı gerekçesiyle krala öfkelendiler ve yüksek sesle lanetler yağdırarak geri döndüler. Hiçbiri kayayı kaldırmayı düşünmedi bile. Kısa bir süre sonra gezgin keşişlerden oluşan bir okul taşa yaklaştı. Keşişler karşılaştıkları bu engeli ilahi bir işaret olarak gördüler ve Tanrı'ya şükrederek yollarına devam ettiler ama taşı kaldırmayı denemediler. Gün ilerlerken krallığın dürüst bir şövalyesi geldi. Dev kayaya bir göz attı ve görevine bağlı olarak bu engeli krala bildirmek için geri koştu. Ancak taşı kaldırmayı denemedi. Gün alacakaranlığa dönerken kral pek çok insanın kayayı fark edip yollarına devam ettiğini gördü. Hiç kimse kayayı yerinden oynatmayı denememişti. Ta ki uzun bir gün çalışmasından yorgun düşmüş mütevazı bir köylü gelene kadar. Köylü ağır arabasını bir kenara bıraktı ve son gücüyle taşı yoldan kaydırdı. Taşın altından kraliyet altınıyla dolu bir kese ortaya çıktı. Köylü bu hazineyi görünce şaşkına döndü ama sevinçle altınları aldı. Kral oğullarına dönerek şunları söyledi. Yolumuzdaki engeller bizi durdurmak için değil, bize yeni fırsatlar sunmak içindir. Yol, engelleri aşarak zafere ulaşanlarındır. Bu köylü, yolundaki engeli kaldırarak altınla ödüllendirildi. Engelleri aşmak bizi daha güçlü ve bilge kılar. Kralın bu sözleri oğullarına ve krallıktaki herkese derin bir ders verdi. Zorluklar doğru bir şekilde karşılandığında büyük ödüller ve bilgelik getirebilir.